Herkese selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Klan oyunları bitmiş durumda. Ödüllerini toplayıp muhteşem yükseltmeler yapacağız ama bazı hesaplarımızda. Çünkü toplamda 4 ya da 5 tane hesabımızdan ödülleri toplayıp yükseltme yapacağız. Hangisinin inşaatçısı boş onu bilmiyorum. Onun yanında bazı hesaplarımızda full bildiğiniz gibi. Mesela lekesiz Burak. Bu hesap full artı full artı full arkadaşlar. Şimdi her hesapta farklı ödülleri toplayacağız. Bu arada like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Haydi başlayalım. Şimdi bu hesabımızda eksik yedik hiçbir şey yok arkadaşlar. Laboratuvarına kadar, inşaatçı üssüne kadar her şey full. Gördüğünüz gibi mevcut tüm inşaatçılar diyor. Burada dediğim gibi hedefimiz nedir? Yeşil taştır. Büyülü öğe biriktirmektir. Zaten büyülü öğelerde de her şey var. Büyülü öğe diyememem kaç puan? <laughs> Onu da söyleyin. Şimdi klan oyunlarına geldik. Sonuçlarımız kontrol ediliyor. Evet, 4000 puanı tamamladığım için burada ekstra bir adet ödül de alacağım. Şimdi eğitim iksirini almayacağım arkadaşlar. Buradaki yeşil taşı alacağım. İkinci taraftan küreği alıyorum. Üçüncü taraftan 40 yeşil taş alıyorum. Buraya geldiğimizde mecburen bize bunu yönlendiriyor. Çünkü ganimetlerimiz dolmuş taşmış durumda. Duvar yüzüğü almayacağım. Araştırma iksiri alacağım. Gerekirse ileride de satarız arkadaşlar. Burada da 100 yeşil taşı alacağım. Üstüne bir de kara iksir rünü alacağım. Güncellemeye yönelik biriktirmeye devam edeceğim. Diyeceksiniz ki savaş kitabını niye almadın? Yani ileride klan oyunlarında ya da etkinliklerde savaş kitabının geleceğini düşünerek böyle bir hamle yaptım. 686 yeşil taşımız oldu. Büyülü öğe bölümümüze geldiğimizde de burada da ufak tefek işte her şeyin kitabı, savaş kitabı, altın rünü önemli şeylerden eksik kalanlar. Diğerleri pek önemli değil. Saat kulesi iksiri olsa da olur, olmasa da olur. Süper iksir olsa da olur, olmasa da olur. Bir de duvar yüzüğü. Evet, buradaki alımlarımızı yaptık arkadaşlar. Buradaki köyümüz full olduğu için bir hamle yapamayacağız. Sadece ödül toplamasını yaptık ama diğer hesaplarda inşaatçılarımız boşta diye hatırlıyorum. Madalyamızda 676 bakınız. Hem de çekiçlerin hepsinden birer tane bulunmakta. Bu hesabımız güncellemeye tam anlamıyla hazır diyebiliriz. Diğer hesabımıza geçelim. BG06 ile devam etmek istedim arkadaşlar. Şimdi buradaki hesabımızda eksik neler var? Sadece duvar yükseltmelerimiz var. Duvar yükseltmemizde de 3 farklı duvardan bulunmakta. Köy binası 11'in duvarlarından, köy binası 12 ve köy binası 13'ün duvarlarından. Bunların yükseltmesini elime ganimet geçtikçe yapıyorum. Klan kalemizde ganimet var. Kara iksiri toplayamıyorum. 350.000 kara iksir full artı full durumda. Şimdi burada eksik nemiz kaldı? Hayvan barınağımızdaki yükseltmeler var.
Bir de laboratuvardaki yükseltmeler var. Laboratuvarda da çok bir şey kalmadı. Dev kalmış. Şöyle baktığımızda hızlı hızlı hareket edelim. Buradaki klon büyüsü var. İskelet büyüsü, Dalkavuk, Valkyrie, Golem, atıcı, bir de kuşatma makineleri kalmış. Az buzda bir şey kalmamış bu arada. <laughs> Bayağı şey varmış. Şimdi burada bayağı bir şey olduğu için hemen savaş kitabını alacağımız zaten net. Büyülü öğelerimize bakalım. Fena şeyimiz yok. Bir tane kahraman çekicimiz, bir tane kahraman kitabımız var. Güzel. Bir de şuradaki etkinlikten gelecek kitap olması lazım. Aynen. Yani 3 tane kahraman kitabımız var diye düşünebiliriz. 2 kahraman kitabı, bir tane de çekiç. Hayvan barınağında koca öküz yükseltmesi var arkadaşlar. 8. seviye oluyor. Bu tamamlandıktan sonra Lassie'yi direkt max yapacağım. Kitapla bitireceğim. Tek boynuzlu atı da max yapacağım. Direkt kitapla bitireceğim. Koca öküzün 2 seviyesi kalıyor. Ona da bir tane kitap vururum. Son seviyesi için de bir tane kitap beklerim. Muhtemelen çekici harcamam diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü her ay bildiğiniz gibi buradaki altın biletin alındığı yerde bedavalık bir kahraman kitabı geliyor. Onunla desteklerim. Şimdi buradaki ödüllerimizi de toplayacak olursak hemen gelelim. Burada da yeşil taşa yönelik ilerleyeceğim arkadaşlar. Kürek alıyorum. Yeşil taş alıyorum. Buradan inşaatçı iksiri alsam mı, iksir alıp duvar mı bassam? Normalde tabii ki inşaatçı iksiri her türlü daha mantıklıdır. Fakat duvarların artık bir an önce bitmesini istiyorum. Gına geldi. Laboratuvarımızdaki eksiklikler dolayı buradan araştırma iksiri aldım. Son olarak da buradan bir adet savaş kitabı alacağım. Savaş kitabını aldıktan sonra hazırda bir kara iksir rünümüz varmış. O kötü oldu. Şimdi kara iksir rünümüz olduğu için arkadaşlar bir tane daha alamayacağım. Zaten kara iksirlik pek problemimiz de yok. Şimdi bunu ya yeşil taşla bitirip kara iksirle harcama yapıp devam etmem lazım. Böyle bir şey yaparsak aslında güzel bir şov olur. Ama bir yandan 319 yeşil taşla vermek istemiyorum açıkçası. Ama yani sizler buradasınız. Sizlerin hatırına ben 319 yeşil taşımı veriyorum. Hatta kitap mı vursam onu düşündüm. Abi bir gün 11 saate de yazık günah ya. Yeşil taşın gitmesindense hadi kahraman kitabımız gitsin arkadaşlar. Bir adet kahraman kitabını hibe ediyorum sizler için ama like'ınızı da bekliyorum. Daha sonrasında tek boynuzlu atımızı buradaki kitapla bitirsek mi? Hatta basıp mı şey yapsak? Çekiç kullanmayacağız dedik ya. Çekici saklayacağız dedik arkadaşlar. Saklayacağım çekici.
Şimdi bunu bastık, bir an korktum var ya, kahraman kitabı nerede diye. Şuradan kahraman kitabımızı da aldık. Yeşil taş vermek istemediğim için böyle bir hamle yaptım dediğim gibi. Hemen gelelim. Şimdi şuradan tek boynuzlu atımızı bir max yapalım. 60.000 kara iksir içeride var ama hiç problem değil. Şuradan kara iksir rününü kullanıyorum. Kara iksir rününü kullandıktan sonra tekrar gelip buradan bir yükseltme yapacağım. Ama bu sefer yükseltme yaparsam kitabımız yok maalesef. Lige de gireceğiz. Haydi sizlerin hatırına bir adet de çekiç vurayım arkadaşlar. Çekiç vurmayacağız diye daha deminkini kitapla bitirdik. Aslında bilseydim tek boynuzlu atı bitirip böyle bir hamle yapardım ama bir şey de fark etmeyecek. Şunu bastım gitti. Evet, lastiğimiz max oldu. Elektro baykuş max oldu. Tek boynuzlu at da max oldu bir anda. Beni linçlemeyin lütfen. Şunu şöyle yapsaydım böyle yapsaydım. Zaten kara iksir zebellak gibi var arkadaşlar. Hiç bizim için problem yok. Şimdi ligden önce koca öküz basılır mı? Basalım ya hadi. Boş boş durmasın. Şurada zaten 2-3 gün var. Daha sonrasında da bir kitaptır, çekiştir bir şeyler ayarlarız, bitiririz. Madalyamıza bir bakalım. 243 madalyamız varmış. Güzel. Savaş çekicimiz bulunuyor. Laboratuvar boşta olsaydı onu da vururduk. Ama sıkıntı değil. Şimdi kara iksir rünü için neler neler yaptık görüyor musunuz ya? Vallahi sırf 100 yeşil taş aldığımda dedim ki beni linçlersiniz diye böyle bir hamle yaptım. Hem de güzel bir video olsun. Hakkını verelim. Bir tane daha kara iksir rünü aldım. En azından şöyle bir durum var arkadaşlar. Laboratuvarımızdaki eksikliklerimizi kara iksir rünüyle pat pat ezer geçeriz. Bu arada 500 yeşil taşa kahraman kitabının olmasına kaç puan? Etrafta çalı çırpı yok. Ben bunu da alıp bir an önce bitirsem mi ya? Aa, küreğimiz var. Küreği satsak alırız. Değil mi? Ama 500 yeşil taş bir yandan vermek istemiyorum arkadaşlar. Kostüm almak istiyorum. Ama ve lakin yapacak bir şey yok. Eğer ki bir içerik üreticisiysem bu hamleyi yapmam gerekiyor. O yüzden yeşil taşıma kıyacağım ve o kitabı alıp bir daha bitireceğim abi. Galiba 500'ün üstüne çıkarız. Evet, 6 taş geldi. Şöyle hemen alalım. Koca öküzü de vurup geçeceğim abi. Şöyle vurdum geçtim. 3 tane kahraman kitabı vurdum üst üste. Son koca öküzün bir seviyesi kaldı. Ulan vallahi neler yaptık ya. Bu nasıl bir video oldu ya. Kahraman çekici aldım. Alın şuradan bunu da bitireceğim. Vallahi bitireceğim. Artık hayvan mayvan duymak istemiyorum <laughs> abi. Bir anda hepsi max oldu ya. 2 tane çekiç kullandık. 2 tane de kahraman kitabı kullandık. Hatta 3 tane kahraman kitabı kullandık. 5 tane kitap kullandık. Güzel oldu, güzel. Şimdi beynim durdu. Başka yapacağımız bir şey var mıydı? Şuradaki küreği bir satalım abi.
Çıksın gitsin, biraz yeşil taş gelsin. Onun dışındaki güç iksiri falan şimdilik dursun. Şuradaki bunun içinde bir hızlandırma basalım. Şöyle iki tane bassam yeter. Biraz da ganimet kasarız arkadaşlar. Bu hesapta çok takılı kaldık. Hemen bir sonrakine geçelim. Şimdi de Kalise hesabındayız arkadaşlar. Burada da 6 inşaatçımız boşta. Sadece 115 tane duvar, bir de farklı çeşitten 47 duvarımız kaldı. Ganimetimiz güzel. Kara iksirimiz tıkırında. Burada da kahramanlar max. Laboratuvarda eksikliklerimiz var. Hayvan barınağında da sadece koca öküzümüz vardı. Burada da koca öküz şu an maksimuma doğru gidiyor. Evet, yapacağımız hamleye baktığımızda şurada bir tane hızlı başlangıç yapmak istiyorum. Bir tane kahraman kitabımız var. Şunu bir bitireceğim abi. Normalde 3 gün 15 saat için kitap kullanmam ama gaza geldim. Şunu verdim gitti. Buradaki hayvan barınağını da an itibariyle maksimum yapmış bulunmaktayız. Hemen etkinliklerimize gelelim. Şuradaki kahraman kitabını da aldım arkadaşlar. Güzel. Kahraman kitaplık bir şeyimiz kalmadı. Hatta gelin bir de sizlerle birlikte şu kahraman kitabını satalım. 50 yeşil taş karşılığında. Bunu da sattıktan sonra çılgınlıklarımız devam ediyor. Ulan videonun başında keşke Burak hesabıyla başlamasaymışım. Sonradan çok daha keyifli bir hal aldı. 20 yeşil taş alıyorum. Kürek alıyorum. Buradan yine yeşil taş alalım. Duvar basacağım abi. İksir alacağım. İnşaatçı iksiri almayacağım. Araştırma iksiri alacağım buradan. Çünkü laboratuvarda eksiklik var. Kara iksir rününü alıyorum. Ödülleri topla dedim. Bir de savaş kitabını alacağım galiba. Şöyle bir laboratuvarımıza bakalım da. Çok fazla eksik yoksa kitap almayacağım. Yeşil taş alacağım. Çok fazla eksik dediğimiz golem bitiyor. Dal kavukla Valkyrie kalmış. Yani onları da beklemeyelim ya. Biz kitabımızı alıp geçelim arkadaşlar. Bir an önce şu laboratuvar full olsun istiyorum. O yüzden 100 yeşil taşı saldım. Şuradan savaş kitabını aldım. Bunu da kullanırız. Onun dışında gelelim şuraya. Tek tek satışlarımızı yapalım. Küreye sattım abi. Onun dışında bir şey satmayacağız. Kara iksirimiz dolmuş taşmış. Gelelim şuradan araştırma iksirini basalım. 3 tane bastım. Hatta 4'ü de basacağım ya. Burada zebellak gibi kara iksirimiz varmış. Duvar basmamız gerekiyor. Bir de duvar basalım. Birinci duvar. Şuradan bir de iksirle duvar basalım. Lige yavaş yavaş artık full girelim. Yani duvarları da bir an önce bitirmek istiyorum. Burada yapacağımız başka bir şey de kalmadı arkadaşlar. Buradaki hesabımız da güzeldi. Hamlelerimizi yaptık. Şimdi bir sonrakine geçelim.
Güvenç hesabına geldik arkadaşlar. Köy binası 13 bu hesabımızla açıkçası çok fazla ilgilenemiyorum. Ganimet kasmam gerekiyor ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sonuçta 3 hesap efsanede kasılınca dördüncüsüne fazla zaman olmuyor. Bir tane de köy binası 11'imiz var. Ona da geçeceğiz. Şimdi burada biraz daha ganimete yönelik ilerleyeceğim arkadaşlar. Kara iksiri alarak başlayacağım. Daha sonrasında iksiri alıyorum. Bakın yeşil taşı birazcık saldım. Çünkü köy düşük ve inşaatçılar boşta. Yükseltme yapmamız gerekiyor. Buna yönelik hamleler yapıyorum. 4,5 milyon iksiri aldım. Daha sonrasında altın alıyorum. Son bölümden kara iksir rününü aldım. Ödülleri topla dedim. Şimdi ilginç ilginç şeyler olmakta arkadaşlar. Savaş kitabı maalesef alamıyorum. Şuradan bir ganimeti doldurduk. Hey maşallah. Güzel ganimetimiz oldu. Ama ve lakin laboratuvar boşta. Kara iksir açısından bir tane kitabımız, hatta rünümüz var. Savaş kitabımız var. Nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Şunu düşünüyorum. Koruyucuyu 50. seviye yapmanın derdindeyim ama ganimetimiz yetmiyormuş. He, en azından kafa rahat abi. Bir tane iksir ürünü geldiği zaman hatta kahraman çekiciyle ben bu sezon bunu maxlarım. O yüzden biz laboratuvara yönelelim. Laboratuvarda bir tane kitabı kullanmam lazım arkadaşlar. Bu ne olsun? Hemen bir bakalım. Kara iksirle bir şey basıp bitirmem lazım. Çünkü kara iksir rünü boşa gitmesin istiyorum. Ama 140 binle de basabileceğim herhangi bir şey yok. Yani kitabı almak istiyorum. Ne yapacağım? İksirle bir şey basıp bitireceğim. Burada da en mantıklısı şifacı gözüküyor. Onun dışındaki askerleri zaten çok fazla kullanmıyorum. Şifacımızı 15 günlük basalım. Kitapla da bitirelim arkadaşlar. Güzel bir hamle yaptık. Şimdi oradaki savaş kitabı gidince buradan biz savaş kitabımızı alalım. Laboratuvarımız gayet başarılı. Savunma açısından problem yaşıyoruz. Savunmaların bir an önce bitmesini istiyorum ama maalesef ganimet açısından dediğim gibi sıkıntı. Evet, bir tane X yayını basarsam eğer 17 gün sürecek ama diğer iki tane inşaatçımız boşta kalacak. Şöyle bir hamle düşünüyorum. En azından 3 tane tuzak basayım. Onların hepsi parça parça yükselsin abi. Daha sonrasında da en yakın inşaatçı 6 gün diyor. Süper. Aynen tuzak basacağım ya. Tuzaklar da boş şeyler değil sonuçta. Bir tane hava bombası basalım. 7 gün. Abi bir anda bir inşaatçılar boşa çıkacak. Hepsi aynı güne. Vallahi öyle olacak. Bir tane daha hava bombası bassak 4 gider. Geriye kalır 8. Güdümlü basalım ya. Güdümlüler önemli oluyor. Bir güdümlü patlattım. Tekrardan bir güdümlü daha patlatacağım. Kara iksirle de kahramanla basamıyoruz. O kötü oldu. Şu etkinlikten de bir tane kahraman kitabı gelecek ama alamıyorum. Elimde bir tane var arkadaşlar. Şimdi burada şeyden gelen ödül var mı? Bunu almışız Allah'tan. Güzel.
Şimdi bir tane daha güdümlüyü basalım biz. Daha sonrasında da ne yapacağım? Kara iksiri biriktireceğim abi. 200.000 barbar kral basılıyor. Kraliçemiz kaçta? 216.000. En azından kraliçeyi basmak adına ganimet kasmam lazım. Ama şu an inşaatçı da yok. Allah'tan şuradaki etkinliğin günü daha 7 gün var. 7 gün içinde bir tane inşaatçımız boşa çıkıyor. Hemen yükseltme yaparım. Diğer kitabı da cebe indiririm arkadaşlar. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Lekesiz Burak YTB hesabındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 tane inşaatçıyı da burada doldurdum. 2 okçu kulesi, 1 kara iksir sondası, bir tane kışla, bir tane de büyücü kulesi yükseltmesi var. Şimdi burada da ganimet kasmakta problem yaşadığım için ganimete yönelik hareket edeceğim. Hemen kara iksir, iksir alıyorum. 3. bölümden yeşil taş alıyorum. Hatta 2 tane güç iksiri mi alsam ya? Video çekerken çok işime yarar. Evet, o yüzden güç iksiri alıyorum. Hayatta güç iksiri almam arkadaşlar. Hiçbir hesabımı almam. Ama video için burada gerekiyor. Çünkü ordularım güçsüz. Sizlere de farklı farklı ordularla video sunmak adına güç iksirini aldım. Şimdi bu bölümden kara iksir kasmak daha sıkıntılı diye düşündüğüm için kara iksiri aldım. Son bölümden de altın alıp kara iksir ürününü alıyorum. Ödülleri topla dedim. Daha sonrasında da kesinlikle savaş kitabını alacağım. Dediğim gibi asker seviyelerimiz düşük. Bir an önce yükseltme yapmamız lazım. Burada herhangi bir yükseltme yapamıyorum çünkü laboratuvarda dolu. Onun dışında diğer inşaatçılarımız da dolu. Sadece ganimeti topla dedim. Madalyamız da yok maalesef. 11 madalya var. O yüzden burada da bir hamle yapamıyorum. Çok bereketli bir video oldu. Yükselt yükselt bitmedi. Ben konuşmaktan yoruldum ama ödüller bitmek bilmedi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Özellikle BG06 hesabında ve Kalise hesabında o kahraman kitabıyla yaptığımız hamleler çok güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.